Haritaları hazırlarken iki nedenden kaynaklı bozulmalar olur. Birincisi küresel bir şekli düzleme aktarmak. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkince kendine has bir şekle sahip. Biz bu şekle geoid diyoruz. Küresele yakın bir şekil ve haritaları da böyle düzleme aktarmamız gerekiyor. Bu küresel şekli, küresele yakın şekli düzleme aktarırken çeşitli bozulmalar meydana gelecektir. Bu bozulmaları en aza indirmek için kullanılan yöntemlere biz harita projeksiyonu diyoruz arkadaşlar. Harita projeksiyonları kendi içerisinde 3 gruba ayrılıyor. Biz bu 3 gruba ayrılan projeksiyonları göreceğiz. Bunlardan yüzlerce projeksiyon tipi üretilmiş durumda. İkincisi engebeli bir yer şekli. Biliyorsunuz ki yeryüzü düz bir zemin değil. Yüksek yerler, çukur yerler, vadiler, sırtlar, eğimli yamaçlar var. Bu yer şekillerinden düz bir harita oluşturulmaya çalışılıyor. Bunu doğru bir şekilde göstermek ise o kadar mümkün olmayabiliyor. Yani engebe, eğim gibi durumlarda haritaların bozulmasına neden oluyormuş. Bunu unutmayalım. İki tane. Birincisi küresel bir şekli düzleme aktarmak. İkincisi engebeli yer şekillerini düzleme aktarmak. İkisi de haritalarda bozulmaya neden oluyormuş. Dikkat edelim, hiçbir projeksiyon bozulmaları tamamen ortadan kaldıramaz. Ancak projeksiyon tipleri sadece bozulmaları azaltır, en aza indirir. O da kullanılan yönteme göre bazı yerleri daha doğru gösterirken diğer yerlerde bozulmayı da artıracaktır. Bunu da unutmayalım. Haritaların çizilebilmesi için geometri ve matematikten yararlanarak projeksiyon tipleri geliştirilmiştir diyoruz. Geometri ve matematik burada çok önemli. Aynı zamanda yerin modellenmesinde jeodezi biliminden faydalanıyordu. Bu bilimi de Biruni kurmuştu arkadaşlar. Unutmayalım Türk İslam bilgini. Tabii bunu anlatabilmek için portakalın bir kutbundan diğer kutbuna doğru bıçakla çizikler atacağız. Bakın bu çizikleri oluşturduk. Devamında portakalı soyduk ve kabuklarını ortaya çıkardık. Bu kabuklara dikkat ediniz. Bakın küresel bir şekli düzleme aktardım ve buralarda boşluklar ortaya çıktı. Ve biz bunu bu şekilde haritaya dönüştüreceğiz. Bakın şuradaki boşluklar haritada görmek istemediğimiz yerler. Yani böyle bir boşluk ister miydiniz haritalarda? Yani şöyle bir harita ister miydiniz? Muhtemelen istemezdiniz. İşte bu boşluklar dolduruluyor. Yani burası doldurulduğu zaman şuradaki küçük bir ülke büyük bir ülkeye dönüşebiliyor görüntüde. Bu da çok ciddi bir bozulmaya neden oluyor. Ve bu bozulmalar, dikkat ediniz, en çok kutuplar bölgesinde olduğunu görüyoruz. Yani ekvator ve çevresinde bozulmaların az, kutuplar çevresinde bozulmaların fazla olduğunu görebiliyoruz dünyanın şeklinden dolayı. Örneğin Grönland'ın yüz ölçümünü burada göstermişiz. 2 milyon 166 bin kilometre kare. Bir de Afrika'nın yüz ölçümüne bakalım. 30 milyon kilometre kare yaklaşık. Bu ikisini karşılaştırdığımız zaman yaklaşık 14 katlık bir fark var. Ve burası Grönland'ın haritadaki karşılığı. Burası da Afrika'nın haritadaki karşılığı. Şimdi burada bakalım bir de.
Bakın dünya haritası üzerinde Afrika'nın kapladığı yer, Grönland'ın kapladığı yer. Şunu zihnimizde karşılaştırdığımız zaman sizce kaç katı? Şöyle bunu buradan kesip buraya yerleştirmiş olsak yaklaşık hemen hemen aynı gibi ya da 1,5 katı Afrika Grönland'dan büyük gibi gözüküyor. Ancak gerçekte ne kadardı? Afrika 30 milyon kilometre kareydi. Grönland 2 milyon 166 bin kilometre kareydi. Yaklaşık 14 katlık bir fark vardı. Bunu da unutmayalım. Aynısını burada da görüyoruz. Bu harita biraz daha, bakın bir öncekine göre bakarsak burada daha geniş bir tam şekilde düzlem şeklinde gösterilmiş. Diğer haritada ise biraz daha kenarlar yumuşatılmış. Bu haliyle bakalım bir de. Bakın burası Grönland, burası Afrika. Deminki çizimleri üstüne yerleştirdiğimizde Afrika olduğundan biraz daha büyük gözükürken Grönland ise çizilmiş alanın yarısını bile neredeyse dolduramıyor. Bir gazete haberimiz var. Gazete haberinde Afrika dünya haritasındaki boyutlarını farklı yansıtan mercator projeksiyonuna karşı adım atıyor. Biliyorsunuz ki mercator projeksiyon 1500'lü yıllarda 16. yüzyılda ortaya atılmış projeksiyonların ilki denilebilir. Bunun üzerine projeksiyontipleri geliştirilmiş. Daha çok denizcilikte kullanılmak için yapılmış ve o dönem için çok işe yaramış ve projeksiyonların başlangıcı olarak kabul ediliyor. Ancak mercator projeksiyona göre baktığımız zaman bakın mavi ile çizili alanlar mercator projeksiyona göre gösteriliyor. Yani kutup bölgeleri olduğundan çok büyük gösteriliyor. Bir de Equal Earth Projection dediği eşit dünya projeksiyonuna bakalım. O da kırmızıyla gösterilmiş Afrikalıların kabul edilmesi gerektiğini düşündüğü projeksiyona göre Afrika'nın dikkat edin boyutunda herhangi bir değişiklik yok. Ekvatoral bölgedeki ülkelerin boyutunda herhangi bir değişiklik yok iken Rusya'ya bakalım. Rusya olduğundan aslında çok daha büyük gözüküyormuş mercator projeksiyonunda. Bakın gerçeği bu kadarmış yüz ölçümünün karşılığı ama göründüğü kısmı bu kadar. Yine Grönland'a bakalım. Gerçeği bu kadar ama göründüğü kısmı mercator projeksiyonunda bu kadarmış. Çok ciddi büyüklükte farklar var. Bakın Kanada aynı şekilde, ABD aynı. Özellikle kuzeydeki ülkelerde çok daha fazla. Norveç, İsveç, Finlandiya'yı görüyoruz. Yine işte İzlanda'yı görüyoruz. Bunlar olduğundan çok daha büyük gözüküyor. Rusya Federasyonu biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük hali gibi toprak büyüklüğü şu anki. 17 milyon kilometre kare yüz ölçüme sahip ama baktığımız zaman şu görüntüde Afrika'dan büyük gözüküyor neredeyse. Ama gerçekte ne kadar? Afrika'nın yarısına yakın bir büyüklükte, yarısından biraz daha fazla büyüklüğe sahip diyelim. O zaman projeksiyon tiplerini görelim. Silindirik projeksiyon, konik projeksiyon ve düzlem projeksiyon şeklinde 3'e ayrılıyor. Bu projeksiyon yönteminde üzerine iz düşümü yapılacak yüzey yer küreyi silindir biçiminde sarar diyor. Yani şöyle bir kağıt düşünelim. Bu kağıdı biz silindir şeklinde getiriyoruz. Bakın şöyle bir silindir şeklinde getiriyoruz ve yer kürenin üzerinden bunu geçiriyoruz.
Gördüğünüz gibi burada silindir şeklinde yer küreyi sarıyor ve burası da açılmış hali. Dikkat edin, Mercator projeksiyon silindirik projeksiyona göre düzenlenmiş durumda. Bakın bu projeksiyon yönteminde en doğru ekvatoral bölgeyi gösterebiliriz diyebiliyoruz. Peki hangi ülkelermiş bunlar? Brezilya bakın şurada, Endonezya, işte Nijerya demiş şu kısımda, Demokratik Kongo Cumhuriyeti Afrika'da ve buna benzer ülkeler Kenya'dır vesaire. Bu ülkeleri en doğru şekilde gösteren yöntem silindirik projeksiyonmuş. İkincisi konik projeksiyon. Burada da kağıdımızı bir koni şekline getiriyoruz. Bakın şöyle bir şeklimiz ortaya çıkıyor ve bunu biz ne yapacağız? Dünyanın üzerinden geçireceğiz arkadaşlar. Böyle bir şekilde yaptığımız zaman temas ettiği yerler yaklaşık orta enlemlere denk geliyor. Bakın temas ettiği yerler. Orta enlemleri en gerçekçi gösteren yöntem konik projeksiyonu. Bakın burada orta enlemleri görüyoruz. Hangi ülkeler var? İşte ABD var, Avrupa ülkeleri var, Orta ve Güney Avrupa ülkeleri var, Türkiye var ve buradaki ülkeler arkadaşlar yani İran'dır, Çin'e doğru, Japonya'ya doğru en doğru şekilde gösteren yöntem hangisiymiş? Konik projeksiyonmuş. Ülkelerde görelim. ABD, Almanya, bakın ABD, Almanya, İtalya, Türkiye, Çin, Japonya, Güney Yarımküre'de Avustralya'nın bir kısmı ve Arjantin gibi ülkeler bu projeksiyon tipiyle gösteriliyor. Üçüncüsü düzlem projeksiyon. Bu projeksiyon yönteminde üzerine iz düşümü yapılacak yüzey genellikle kutup çevresinde düz yerleştirilir diyor. Bakın bu şekilde bir kağıtımızı hazırlıyoruz ve kutup bölgesinde dünyanın üzerine bastırıyoruz. Bu yöntemle kutuplardan ekvatora doğru bozulma artar diyor. Bakın en doğru gösterdiği yer kutup bölgesiymiş. Ekvatora doğru bozulma artıyormuş. Bir öncekine geri dönmek istiyorum. Bakın konik projeksiyon en iyi orta enlemleri gösteriyordu. Hem kutba doğru hem ekvatora doğru bozulma artıyordu. İki yönlü bir bozulma vardı. Silindirik projeksiyonda kutba doğru bozulma artıyordu. Düzlem projeksiyonda ise ekvatora doğru bozulma artıyordu. Yani konik projeksiyonu biraz daha dikkat edelim. İki yönlü bozulmanın arttığını görüyoruz. Kutuplar çevresinin çizildiği haritalarda bu yöntem tercih ediliyor. Aynı zamanda düzlem projeksiyon büyük ölçekli harita çiziminde tercih ediliyor. Örneğin Çankırı'nın haritasını hazırlamak istiyorsunuz. Çankırı şehir merkezinin haritasını hazırlarken büyük ölçekli bir harita hazırlıyorsunuz ve bu harita tabii ki düzlem projeksiyon kullanabilirsiniz. Normal koşullarda küçük ölçekli bir Türkiye haritası hazırlayacaksanız ya da bir dünya haritası hazırlayacaksanız orta enlemleri ne yapmamız gerekiyor? Konik projeksiyonla göstermemiz gerekiyor. Düzlem projeksiyonla nereler gösteriliyormuş? Bakın böyle kutup bölgelerini temas ediyor. Bakın burası Antarktika, yine Kuzey Kutbu çevresi ve Kuzey Kutbu'na yakın yerleri ne yapmamız lazım? Düzlem projeksiyonla göstermemiz lazım. Bakın buradaki ülkeler Grönland, Norveç, İsveç, Finlandiya, Rusya Federasyonu'nu görüyoruz ve kuzey tarafı daha çok. Yine Kanada'yı göreceğiz. Bakın Kanada burada belki benim görüntüm olduğu için göremeyebilirsiniz. Şu kısımda Kanada yer alıyor. Norveç, İsveç, Finlandiya ve Rusya Federasyonu'nu görüyoruz. Yine burada da görelim. Silindirik projeksiyon bakın ekvator ve çevresindeki ülkeleri kapsıyor.
Konik projeksiyon orta enlemler 45 derece 50 derece enlemleri ve çevresini kapsıyor. Yine güneyde aynı şekilde Arjantin'i görüyoruz, Uruguay'ı görüyoruz, Şili'yi görüyoruz, Güney Afrika Cumhuriyeti'ni görüyoruz ve Avustralya'yı görüyoruz. Bunlar konik projeksiyonlar ve düzlem projeksiyonda da kutup bölgesi Kanada'yı görüyoruz. Bakın İzlanda, Norveç, İsveç, Finlandiya ve Rusya Federasyonu ile beraber ABD'nin Alaska eyaletini görüyoruz. Güneyde de Antarktika'yı görüyoruz. Güneyde sadece Antarktika bu projeksiyonla çiziliyor diyebiliriz. Şöyle bütüncül bir şekilde görelim. Ekvator ve çevresi. Bakın şu çizgi ekvator çizgisi ve bunun çevresi silindirik projeksiyonla, orta enlemler konikle ve yüksek enlemler ise yani 90 dereceye yakın 60 derece enleminden itibaren bu enlemler düzlem projeksiyonla çizilmelidir diyoruz. Kitabımızda bir etkinliğimiz var bununla ilgili. Projeksiyon yöntemini belirliyorum diye. Bir grup bilim insanı küresel iklim değişikliğinin Grönland, Kanada, Alaska'da deniz seviyesi, buzullar ve canlı yaşam üzerinde etkileriyle ilgili araştırma yapmıştır. Söz konusu araştırmacılar yaptıkları çalışma sonucunda doğadaki değişimleri saptayarak çalışma alanının haritasını en az hatayla çizmek istemiştir. Bakın hatasız demiyor, en az hatayla çizmek istemiştir. Hatasız da çizmek isterler ama olmuyor böyle. Mutlaka az da olsa bir hata gelişiyor. Aşağıdaki soruları paragrafta ifade edilenlere göre cevaplayınız diyor. Çizilecek harita için projeksiyon yöntemi seçilirken hangi ölçüt dikkate alınmalıdır? Biz nereyi çiziyoruz? Kutup bölgesini çiziyoruz. Tabii ki orayı iz düşüm olarak alacak kağıdımız, yani kağıdımız düzlem şeklinde oraya temas ettirdiğinde en doğru şekilde, yani bunu temas ettirdiğimiz zaman gösterecek şekilde planlamamız lazım. Bunu koni şekline getirirsek oraya temas etmeyecektir. Ya da silindir haline getirirsek temas etmeyecektir. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Öncelikle kağıdımızın oraya iz düşümsel olarak oturmasını beklememiz lazım. Bakalım ne cevap vermişiz. Seçilen projeksiyon tipi izdüşümsel olarak yerleştirildiğinde yere temas edebilmelidir. Kutuplara yakın alanlarda yere temas edecek projeksiyon tipi bellidir. Peki hangisiydi bu? Tabii ki de düzlem projeksiyon der gibisiniz. Onu duyabiliyorum. Düzlem projeksiyon tercih edilmelidir. Tercih edilen harita projeksiyonun avantajları nelerdir? Bakalım nelermiş? Bu projeksiyon kutuplar ve çevresini en az bozulmayla gösterir. Ancak unutmayalım, ekvatora doğru gidildikçe bunda bozulmalar artacaktır. Unutmayalım.